Bugün sizlere noktalama işaretleri ile ilgili birinci testi çözmüş olacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Birinci soruda bu cümlede noktalı virgülün kullanılma amacı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Süphan Dağı'nın eteklerinde yer alan Bitlis, Nemrut Krater Gölü, Van Gölü, Nazik ve Arin Gölleri, Ahlat'taki yemyeşil vadileri, Tatvan'daki geniş ovalarıyla görülmeye değer bir coğrafya. Kıyı turizmi ve su sporları açısından gelişmeye açık sahillerde 4 ay boyunca yüzme imkanı var. Arkadaşlar bakın, Tatvan'daki geniş ovalarıyla görülmeye değer bir coğrafya demiş. Biz buna coğrafyadır desek burası yüklem olur. Ne geniş ovalarıyla görülmeye değer bir coğrafyadır? Süphan Dağı'nın eteklerinde yer alan Bitlis. Burası da nedir arkadaşlar? Öznedir. Bakın özne diğer ögelerle yani Nemrut Krater Gölü, Van Gölü, Nazik ve Arin Gölleri, Ahlat'taki yemyeşil vadiler gibi ifadelerle karışmaması için araya ne geliyor? Noktalı virgül geliyor. Dolayısıyla özneyi diğer ögelerle karıştırmamak için noktalı virgül kullanılmış. Seçeneklere bakalım. Bakın arkadaşlar, B seçeneğinde yer alan öznenin diğer ögelerle karıştırılmasını engellemek demiş. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi noktanın kullanıldığı yerler arasında değildir demiş. Belirli saat ve dakikanın arası. Arkadaşlar saat 17:15 desem bakın nokta kullanırım. Bu doğrudur. Bunu elemiş oluruz. Tamamlanmış cümlelerin sonu. Arkadaşlar cümlelerin sonunda da nokta kullanılır. Bitmiş cümlelerin sonunda. O yüzden bunu da elemiş olduk. Gün, ay ve yıl bildiren sayıların arasına 01, 01, 2020 desem bakın bunların arasına nokta gelir. O yüzden bu doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. İnci inci ekinin kullanılmadığı sayılarda sıra belirtmede demiş. İkinci desem ıncı inci ekinin yerine kullanılır. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Ölçü birimlerinin kısaltmalarının sonuna nokta gelmez arkadaşlar. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Üçüncü soru. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde altı çizili noktalı virgülle virgülün yeri değiştirilirse cümledeki noktalama yanlışı giderilmiş olur? Kel ölür sırma saçlı olur, kör ölür badem gözlü olur. Bakın arkadaşlar burada noktalı virgül iki sıralı cümleyi birbirinden ayırmak için kullanılmış. O yüzden bunun kullanımı doğrudur. Bundan dolayı A seçeneğini elemiş oluruz. Bir nal bir at kurtarır, bir at bir ordu kurtarır. Buradaki noktalı virgül de doğru kullanılmış. Yine aynı mantıkla sıralı cümleleri içinde virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmak için kullanılmış. Bunun için B seçeneğini de elemiş olduk. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Dursun. Adam adamdır, Olmasa da pulu, eşek eşektir, olmasa da çulu. Arkadaşlar bakın yine sıralı cümleyi birbirinden ayırmak için, yani içinde virgül bulunan sıralı cümleyi birbirinden ayırmak için kullanılmış. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Akıllı söylemeden düşünür, akılsız düşünmeden söyler. Burada da arkadaşlar yine içinde virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılmış. Bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Şimdi Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır cümlesinde bakın yaktırır yüklem. Ne yaktırıyor bu? Kazma ve kürek yaktırıyor. O yüzden buraya arkadaşlar noktalı virgül değil virgülün olması lazım. Dolayısıyla virgülle noktalı virgülün yer değiştirmesi gerekiyor. Çünkü bu da yüklem, bu da yüklem. İki yüklemi birbirinden ayırmak için arkadaşlar buraya noktalı virgülün gelmesi lazım. Aynı zamanda kazma ve küreği de sıralamamız lazım. Buraya da virgülün gelmesi lazım. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Dördüncü soru, virgül sıralı cümleleri ayırmak için kullanılabilir. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde virgül bu işleviyle kullanılmamıştır? Güvenme varlığa, düşersin darlığa. Bakın güvenme yüklem, düşersin yüklem. İki yüklem birbirinden virgülle ayrıldığı için bu sıralı cümledir. Virgül bu işlevle kullanılmış. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Büyük lokma ye, büyük söz söyleme. Söyleme yüklem, ye yüklem. İki yüklem birbirinden virgülle ayrıldığı için bu da sıralı cümledir. Burada da bu görevde kullanılmış. O yüzden B seçeneğini de elemiş olduk. Gönülsüz yenen aş ya karın ağrıtır ya baş. Arkadaşlar bu dursun. Elmayı soy da ye, armudu say da ye. Bakın ye yüklem, ye yüklem. İki yüklem birbirinden virgülle ayrıldığı için sıralı cümle. Yine burada da iki sıralı cümleyi birbirinden ayırmak için kullanılmış. O yüzden D seçeneğini de elemiş olduk. Acele bir ağaçtır, meyvesi pişmanlıktır. Ağaçtır yüklem, pişmanlıktır yüklem. İki yüklem birbirinden virgülle ayrıldığı için bu da sıralı cümledir. Virgül burada da sıralı cümleyi birbirinden ayırmak için kullanılmış. O yüzden E seçeneğini de elemiş oluruz. Gönülsüz yenen aş ya karın ağrıtır ya baş cümlesinde ise bakın ağrıtır yüklem, ağrıtan ne? Gönülsüz yenen aş özne. Arkadaşlar özneyi vurgulamak için burada virgülün kullanıldığını görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.
Beşinci soru, aşağıdaki atasözlerinin hangisinde virgül doğru kullanılmıştır? Gönül kimi severse güzel odur. Arkadaşlar SSA şart ekinden sonra virgül gelmez. Bundan dolayı A seçeneğini elemiş olduk. Buğday başak verince orak pahaya çıkar. Yine ınca ince zarf fiil ekinden sonra virgül gelmez. B seçeneğini de elemiş olduk. Dost dostun ayıbını yüzüne söyler. Dursun. Topal ile gezen akmak öğrenir. Burada ile edatı olduğu için yine virgül gelmez. Bunu da elemiş olduk. Güzellerin talihi çirkin olur. Güzellerin talihi birinci sözcük ek almış, ikincisi de iyelik eki almış. Anlamlı bir bütün oluşturuyor. O yüzden bu belirtili isim tamlamasıdır. İsim tamlamalarında tamlayanla tamlananın arasına virgül gelmez. Bundan dolayı E seçeneğini demiş olduk. Dost, dostun ayıbını yüzüne söyler ifadesinde arkadaşlar bu ikileme değil, iki kavramı ayırmak için kullanılmış doğru bir kullanımdır. Bundan dolayı da cevabımız C seçeneği olacaktır. Altıncı soru, aşağıdakilerden hangisi virgülün kullanıldığı yerler arasında değildir demiş. Sıralı cümlelerde yüklemi birbirinden ayırmada kullanılır. Sıralı cümle iki tane yüklemden oluşur. Bunları birbirinden ayırmak için de virgül ya da noktalı virgül kullanılır. Dolayısıyla burada virgül kullanıldığını söyleyebiliriz. Bundan dolayı A seçeneğini elemiş oluruz. Yüklemden uzak kalmış özneden sonra kullanılır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bunu da elemiş oluruz. Ara sözlerin başında ve sonunda kullanılır. Evet, ara sözlerin başında ve sonunda virgül ve iki tane kısa çizgi kullanılır. Virgül kullanıldığı için bu da doğrudur. Bunu da elemiş oluruz. Eş görevli sözcükleri ve sözcük öbeklerini ayırmada kullanılır. Evet arkadaşlar, böyle bir görevi de vardır. O yüzden D seçeneğini de elemiş oluruz. Çeşitli bağlaçlardan önce veya sonra kullanılır. Arkadaşlar bağlaçlar zaten virgülün işlevini görür. Bundan dolayı da E seçeneği yanlıştır. Bunun için de doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Yedinci soru, aşağıdaki dizelerin hangisinin sonuna nokta getirilmesi uygun değildir demiş. Burada zafer müjdecisi her mevsimdir olacak. Ek fiilin geniş zaman çekiminin düşmüş biçimi var. O yüzden bu cümlenin sonuna nokta gelir. Bundan dolayı A seçeneğini elemiş oluruz. Onunla bir yaşta çınar ağacı bir yaştadır olacak. Yine ek fiilin geniş zaman çekiminin düşmüş biçimi var. O yüzden bu cümlenin sonuna da nokta gelir. Bunun için B seçeneğini de elemiş olduk. Muradiye sabrın acı meyvasıdır olacak.
Ek fiilin geniş zaman çekimi burada da düşmüş. Bunun da sonuna nokta gelir. Bundan dolayı C seçeneğini demiş olduk. Gümüşlü bir fecrin zafer aynasıdır olacak. Yine ek fiilin geniş zaman çekiminin düşmüş biçimi var. O yüzden bunun da sonuna nokta gelir. Bunun için D seçeneğini denemiş olduk. Bursa'da bir eski cami avlusu. Arkadaşlar burada cümlenin devam ettiğini görüyoruz. Bundan dolayı bunun sonuna nokta gelmez. Bunun için de doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. 8. soru, cümlelerin hangisinde virgül yanlış kullanılmıştır? Rehberler yağmurların uzamasından dolayı bu dönemde Mara bölgesinde yeşil otların henüz tükenmediğini, hayvanların karşıya geçmekte çok acele etmediğini söylüyordu. Bakın arkadaşlar, buralarda virgül doğru kullanılmıştır. O yüzden A seçeneğini elemiş oluruz. Rehberler hem arabayı kullanıyor hem de dürbün kadar iyi gözleriyle etrafı tarıyor. Dürbünleri var elbette ama kullanmasalar da olur. Dursun. Rehberler arasında kuvvetli bir telsiz ağı var. Mara'nın bir köşesindeki avı veya göç hareketlerini birbirlerine haber veriyorlar. Bakın arkadaşlar, sıralı cümleyi ayırmak için kullanılmış. Bu da doğrudur. O yüzden C seçeneğini denemiş oluruz. Bizim seyahatimiz boyunca defalarca akarsu başında toplanan antiloplar ya geri dönmeye karar verdiler ya da kısa geçişler yaptılar. Bakın arkadaşlar, burada tekrarlı bağlacı görüyoruz. Tekrarlı bağlaç fakat virgül ondan önce kullanılmış. Dolayısıyla bu doğru bir kullanımdır. O yüzden D seçeneğini denemiş olduk. Çadırımın önündeki derede geç saatlere kadar oynayan su aygırlarının sanıldığı kadar sempatik olmadığını, bölgelerine giren bir canlıyı güçlü çeneleriyle dümdüz edebileceğini gördüm. Arkadaşlar virgül burada da doğru kullanılmıştır. Bundan dolayı E seçeneğini denemiş oluruz. Gelelim B seçeneğine. Bakın burada arkadaşlar hem hem bağlaçlarını görüyoruz. Bunlar eş görevli sözcükleri, cümleleri birbirine bağlamakla görevli. O yüzden arkadaşlar burada virgül kullanılmasına gerek yok. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Dokuzuncu soru. Bu parçada numaralanmış virgüllerden hangisi gereksiz kullanılmıştır? Tanpınar'ın antikacı Misbah'ın dükkanından geçtiği doyumsuz saatler, cazibesine kapıldığı nesnelerin peşine takılıp kendi iç yolculuğuna çıktığı, bir medeniyetten diğerine geçtiği, belki de aradığı huzurlu dünya zamanına nüfuz edebildiği yegane yaşanmış anlardır.
Mahur bestede Behçet Bey'in parçalanmış kişilik portresini ona hayattaki tek yaşama zevkini tattırabilmiş, içi antika dolu mekanla birlikte çizerken sanki biraz önce Misbah'ın dükkanından çıkmış, kurguladığı tipi bedenine girmiştir. Arkadaşlar bakın burada doğru kullanılmıştır. O yüzden bunu elemiş oluruz. Çıktığı derken burada da doğru kullanılmış. Bunu da elemiş olduk. Yine burada da doğru bir kullanım var. Bunu da elemiş oluruz. Çıkmış derken iki sıralı cümleyi birbirine bağlamış. Burada da doğru kullanılmış. Bunu da elemiş oluruz. Fakat ken zarf fiil ekinden sonra arkadaşlar virgül gelmez. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. 10. soru, bu parçada numaralanmış virgüllerden hangileri gereksiz kullanılmıştır? Lambayı açtığımızda, ütüyü fişe taktığımızda ya da televizyonun kumanda tuşuna bastığımızda kullandığımız elektrik için ödediğimiz bedel sadece cüzdanımızı ilgilendirmiyor. Enerjimizin büyük bölümü termik ve hidrolik santrallerde üretiliyor ve hem bu santrallerin inşaatı hem de elektrik üretimi sırasında ortaya çıkan atıklar doğal varlıklara ve sağlığımıza onarılamayacak bedeller yüklüyor. Arkadaşlar virgüllere baktığımızda bakın 2 numaralı virgül gereksiz kullanılmıştır. Çünkü ya da bağlacı virgülün işlevini görmektedir. Aynı zamanda 4 numaralı virgül de arkadaşlar gereksiz kullanılmıştır. Çünkü hem hem bağlacı var. Tekrarlı bağlaçların arasında virgül olmaz. Bundan dolayı bu yanlıştır. Bu da gereksiz kullanılmıştır. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. 11. soru, bu parçada numaralanmış virgüllerden hangisi gereksiz kullanılmıştır? İşte uçurumun kenarındayım. Çevremde yabansı, loş, sanki biraz nemli, sonsuzmuş duygusu veren bir boşluk. Her tarafımı sarmış. Bir adım daha atarsam bildik, tanıdık, her şeyin silinip gideceği, dağılıvereceği tekinsiz bir boşluk. Ama aynı zamanda bir gizin çözülüp gözlerimin önüne seriliverileceği duygusu. Durgun, hareketsiz, zamansız. Arkadaşlar numaralı yerlere dikkatlice baktığımızda bakın SSA şart ekinden sonra virgül gelmez arkadaşlar. Bunu daha önce de belirtmiştik. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu testin de son sorusuna geldik. 12. soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül ötekilerden farklı bir görevde kullanılmıştır? Geniş göller, yüksek dağlar, derin vadiler sarıyordu kasabayı. Bakın sarıyordu yüklem.
Saran ne? Geniş göller, yüksek dağlar, derin vadiler özne. Arkadaşlar virgül özneleri birbirine bağlamakla görevli olmuş. Yani eş görevli sözcükleri birbirine bağlamış. Güllerin kokusu, rengi, yaprakları bizi etkiledi. Etkiledi yüklem. Etkileyen ne? Güllerin kokusu, rengi, yaprakları. Bakın güllerin kokusu, güllerin rengi, güllerin yaprakları. Burada arkadaşlar virgül dikkat edecek olursanız tamlananları birbirine bağlamış. Dolayısıyla yine eş görevli sözcükleri birbirine bağlamıştır. Bağırarak, haykırarak ilerliyordu atlılar. İlerlemek fiil. Nasıl ilerliyordu? Bağırarak, haykırarak. Bunlar nedir arkadaşlar? Durum zarfıdır. Virgül bu sefer de durum zarflarını birbirine bağlamış. Yani yine eş görevli sözcükleri birbirine bağlamıştır. Romanın, öykünün kurgusu yazar için en önemli unsurdur. Bakın, öykünün kurgusu, romanın kurgusu. Arkadaşlar bu sefer de tamlananları birbirine bağlamış virgül. O yüzden yine eş görevli sözcükleri birbirine bağlamıştır. Toprak yeşilin binbir tonunu bünyesinde barındırıyor cümlesinde barındırıyor yüklem, barındıran ne? Toprak özne. Özne yüklemden uzak düştüğü için vurgulamak istemişler. Bundan dolayı da virgül kullanılmış. Bunun için de diğerlerinden farklıdır. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.